Ana. Satılmış, niye cama taş atıyorsun? Aynı kattayız ya.
Ya abi ben kız kaçıracağım, bana yardım etsene.
Ben de aklımı kaçıracağım artık ha. Niye kaçırıyorsun kızı?
Ya abi babam benim cebime aylık yirmi T L yüklüyor. Biz de böyle konuşuyoruz, mesajlaşıyoruz. Yani aşkımıza yetmiyor.
Of. Tamam bak şimdi. Bunun dıpasını da alacaksın buradan, tamam mı? Bak bunun hortumunun ucunu kızın evine bırakacağım bunu. Tamam bak şimdi. Alo.
Tosun abi.
Tamam bak, iletişim işte bu kadar basit.
What are you doing, man?
Sevenleri kavuşturuyorum.
Yeah, but why don't you just use Turkcell?
Çocuk uykusundan kalkıyor Turkcell diyor. Vallahi çıldırdı ya.
Hazır kartlılara bire beş veren aylık nar. Aylık yazın, yirmi iki yirmi ikiye gönderin. Bir ay boyunca tüm Turkcell'lilerle yirmi liraya yüz liralık hem konuşun hem mesajlaşın.